Sevgili YouTube hoş geldin. Twitch'te canlı yayındayız. Sevgili Acemi Alttan Çizgi Filozof kanalı, kanalında.
Acemi alttan çizgi filozof.
Kanalı.
Ya biraz tuhaf oluyor tabii.
Ee, ve bugün sizlerle Los Timos Crimos
Los Cronocrímenes yani Timecrimes.
Hı. filmini konuşacağız. Filmi filmdeki bilim adamı yönetiyor.
Filmdeki bilim adamı yönetiyor öyle mi?
Ha.
Hmm. Neydi?
Ama adını hatırlamıyorum.
Nachos bir şey bir şey.
<laughs> Doritos Panchos diyesim geliyor.
Tamam tamam. Ay ya İspanyol. İspanyolca ile dalga geçen de ben seni gördüm ya.
Evet ya, ya böyle bir şey yok. Koskoca adama Nachos Panchos falan diyesim geliyor.
Ya böyle Latince dil bir şey değil. Tamam Latin dillerinden de yani. Bu kadar hani zor değil ya telaffuzu.
<laughs> Biliyorum yani ama niyeyse işte adamlar bende böyle bir, bir türlü şey yapamadık.
Cid- niye sen İspanyolları ciddiye almıyorsun ya?
Bilmiyorum. Koskoca adam orada oyunculuk oynamış, yönetmenlik yapmış. Doritos Panchos diye.
Evet ya. Bundan önce
Irkçılık ya benim yaptığım. Neyse.
yok ırkçılık demeyelim de bundan önce de İspanyol filmleri konuştuk. Onlarda da aynısını yaptın. Las Los bir şey olsun filan deyip geçip duruyor.
Burritos tacos falan diyesim geliyor böyle makara. <laughs> Neyse sonumuz hayır olsun.
Oo, hiç sallamıyor adamları. Los Crono Crímenes.
Neyse. Buradan bütün İspanyollara selamlar, saygılar olsun. Ee, bu benim
Yüce İspanyol halkını selamlıyoruz.
Evet, bu benim dandikliğime siz şey yapmayın. Kendinizi şey yapmayın yani üzülmeyin. Siz çok saygı duyulan bir milletsiniz. Bir tek ben gaza gelemedim. Evet, ee, beğendin mi filmi? Sonlarına doğru fosur fosur uyudun ama <laughs> pudingi yiyince.
Ya çok affedersiniz, ayıptır söylemesi pro- profiterol yedik.
Hmm.
Ben de çok tatlı yiyen bir insan olmadığım için sanıyorum o sebeple patırt diye bana bir uyku bastı. Kendimi böyle, böyle tansiyon hastası emekliler gibi uyuklarken buldum.
Hmm.
Ama ben bu filmi çok yakın zamanda zaten izlemiştim. Yakınlarda yani. Bence çok güzel film. Ee, çok da güzel geriyor insanı ayrıca. Hem kafa karıştırıyor, yine de anlayabiliyorsun. Ve çok güzel geriyor film bence.
Benim zaman yolculuğu adına en çok beğendiğim filmlerden bir tanesi.
Öyle mi? Ha, favorilerinden bir tanesi.
Favorim olmasını sebep, sağlayan üç tane sebep var. Bir, e, stable time loop dediğimiz şeyi çok iyi anlatıyor. Zaman yolculuğu söz konusu olduğunda bir e, Avengers Infinity War Endgame, Endgame'deki gibi <laughs> ya işte zaman yolculuğu falan tarzı filmler vardır ki gıcık olurum ben onlara. İkincisi işte Geleceğe Dönüş filminde gördüğümüz gibi geçmişte bir şey değiştirirsek alternatif gelecek olur abi falan tarzı var.
Hmm.
Bir de e, bu filmde gördüğümüz bir şekilde zaman zaten ola gelenler olduğu için mevcut noktaya geldik. Yani zamanı kıramıyoruz. Zamanın değişmezliği tarzı işlenen filmler var. Zamanın değişmezliği söz konusu olduğunda şimdiki gibi, yani aslında e, Los Timos Crimos filminde çok iyi anlatılan heh, filminde çok iyi anlatılan stable time loop, yani olayların olması olma sebebi olayların olmuş olması.
Los Cronocrímenes. Hı hı.
Yani adam niye ormana giriyor? Çünkü gelecekten gelen versiyonu yapıyor. Gelecekten gelen versiyonu niye onları yapıyor?
Sürekli bir döngü içerisinde.
Çünkü adam onu gördüğünü biliyor falan. Hani aslında bu olaylar niye oldu ya dediğin noktada bir aç, açma, aç, açmaz var ortada, bir paradoks var. Stable time loop. Stable olmasının sebebi de bu, şu bu arada. Ee, sonuçta hikaye bitiyor. Yani bütün kopyalar yavaş yavaş eleniyor ve finalde kalan adam tek günde üç macera yaşadıktan sonra aslında lineer bir şekilde hikaye bitiyor. Bu tarz senaryo yazmak aslında bu filmin gösterdiği üzere çok kolaymış gibi duruyor.
Bence değil.
Ama o kadar becerilemiyor ki. O kadar hata yazılıyor ki böyle senaryolar.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Tam şu noktada bir şey söylemek istiyorum.
Hmm.
Karakter gelişimi mesela böyle bir filmde belki olmaz diye beklersin ama Hector üç gelişmiş bir karakter değil miydi?
Evet.
Ve çok hoş değil miydi bu?
Aha.
Bence çok hoştu.
Hector iki de Hector üç de öyle. Zaten bence filmin en başarılı yerlerinden bir tanesi o.
Evet, yani Hector iki, Hector birden çok daha farklı bir adam oldu. Hector üç hepsinden daha farklı bir adam oldu.
Aha.
Bütün hal ve hareketleri değişik oldu. Yani tek insan karakteri üzerinden, yani tek karakter üzerinden yaşadıkları küçük değişikliklerle birbirinden ne kadar farklı insanlar olabildiklerini anlatması bence çok hoş yani.
Aynen öyle.
Hoşuma gidiyor bu.
Ee, ben, ben o yüzden çok seviyorum filmi. Biraz da şey bir film. Aptal anlatır gibi anlatmıyor hiçbir şeyi. Yani biraz dikkatli izleyip birazcık da zaman yolculuğu falan gibi şeyleri biliyor olmak lazım.
Hı hı.
Yoksa ne anlatıyor ya bunlar falan diyorsun. Ki bizim filmi izlediğimiz korsan sitede filmin altına yazılmış yorumlar var. Bir iki tanesini seslendirmek istiyorum sana. <clears throat> İzlemezseniz bir saat otuz iki dakika fazla yaşarsınız. Ki yani gerizekalı. Zaman öyle bir şey değil. <laughs> Hani daha adam eceli anlamamış ama bu filmi izlediği için zamanının kısaldığını zannediyor. Böyle bir delikanlı var burada. Ondan sonra bir aslan parçası şöyle yazmış. Aslında güzel film ama nasıl bitireceğini bilmeden senaryo yazarsam bu olmaz işte. Sonuç ne oldu peki? İki nokta üst üste tam fiyasko.
Çok harika.
Zamanın döngüsel olduğunu fark etmemiş bu abim herhalde.
Hmm.
Yani film yani
Filmin konusu adamın geçmişe gitmesi. Filmin herhangi bir izlenebilir, etkileyici yanı yok. Aynen böyle yazmış. I M D B puanını kesinlikle hak etmiyor. İzlemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Niye bu kadar kendinizi adamış bir şekilde kesinlikle tavsiye etmiyorsunuz ki?
ee,
Bu kadar böyle ruhunuzu ortaya koymaya ne gerek var ya bu film yorumlarında filan?
çünkü Anlamayınca kötü hissediyorlar kendilerini.
Bir amacının olmaması, tamamen boş bir film olması. Tekrarlıyorum, <laughs> izlemeyin. Kocaman harflerle yazmış. Bu adanmışlığın sebebi ne acaba?
Şey yani.
Neyse.
İşte dediğim gibi bu tarz filmler insanın moralini bozuyor bence. Şey oluyorlar böyle.
Anlayamadıkları için mi?
Kesin gerizekalıca bir film bu falan oluyorlar. Yani işte evet.
Hmm.
Yani bizde şeydir ya.
Halbuki biz de bir sürü filmi anlamayabiliriz. Ne var? Olabilir.
Festival filmlerine köpek çekmenin bir versiyonu da bu ki festival filmi bile değil. Düşük bütçeli. Bayağı yani dört tane oyuncu var filmde. Biri yönetmen, artık parasızlığın o kadar dibindeler ki. O açılır kapalır kapağı belli ki prodüksiyonun bütün parasını yatırmışlar. <clears throat> Üniversite kantini gibi bir yerde çekmişler koca filmi. Ha, e, sevdiğim sebepleri sayıyordum. Bir, işte dediğim gibi Stable Time Loop'u çok iyi anlatması. Bu derece basit bir senaryo. Hatta lineer yazmış bir de burada adam. Çok lineer bir rotadan görüyorsun. İyi bir açı. İkincisi e, dediğin gibi Hector'un karakter gelişimi. Yani aslında arkadaşın da söylediği gibi ne oluyor ya bu filmdenin aksine adam <clears throat> yaşadığı her şeyden sonra kendisine bir şans daha verildikçe çok daha farklı birisine dönüşüyor. O böyle ilk versiyonunda e, ne yapacağız şimdi falan gibi bir herifken ikinci versiyonda ay aman koşayım şunu da yapayım falan gibi bir herifken üçüncü versiyonda artık böyle kaderci, neyin ne olacağını bilen, hani ulan ölen ölür kalan kalır artık ben her şeyi kontrol edemiyorum bari elimden geleni yapayım.
Biraz daha olayları hakimiyeti altına almaya çalışan, kontrol etmeye çalışan.
Hani böyle bir e, kabullendikten sonra bir özgürlük kazanmış bir adam aslında birazcık daha filan. Bir böyle o üç versiyonlu karakter gelişimi çok hoşuma gidiyor. E son olarak da e, filmin kutu kola parasına çekilmiş olması çok hoşuma gidiyor. Yani gerçekten evet.
Şey gibi, primer gibi.
Yani gerçekten şu bak, birinin yazlık evi var belli ki. O yazlık eve yakın bir tane de üniversitenin kantini mantini bir şey var. Çünkü o bilim, bilim diye gittikleri yer bayağı elektrik deposu yani. Bir tane havuz kurmuşlar oraya hafta sonu belli ki.
Tabii canım. Hı hı.
Üç günde beş günde çekmiş olabilirler, araştırmadım çok ama. Bisikletçi kız ve memeleri filmde çok önemli bir rol oynuyor. Yönetmen hiç en büyük para oraya harcanmış gibi çekebildiği her açıda kızın memelerini çekmiş. Acımamış bu arada. Abi hadi okey çekiyoruz bir, çünkü special effect yok bari meme çekelim yapmışlar biraz. Ki aslında biraz korku filmlerinin klişesidir biraz şey.
Hmm.
Yani bu, bu bir film böyle hani oraya o kadar girmek zorunda değilmiş ama girmiş. Ee, yani bilmiyorum, bana çok olması gereken tertemiz. Yani hakikaten tertemiz diyebileceğim bir film gibi geliyor böyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Ee, bir başka çok zekice şey bu filmle ilgili. Ee, çok basit iki şeyi kullanarak gerçekten korkunç bir görüntü ortaya çıkarmak o yüz bandı.
Hmm.
Ve adamın üstüne giydiği palto. Adam zaten şimdi iri bir adam.
Mesela çirkin bir adam. Çirkinliğinden faydalanarak da korkunç bir hale getirilebilirdi adam. Ama e, güzel bir twistle bence o kanlı bandı bütün yüzüne sermesi, şey yapması, bütün yüzünü kapatacak şekilde kullanması.
Hı hı.
O kadar korkunç bir görüntü ki. Baktığın zaman hem zaten insan dışı bir yaratık gibi bir şey görüyorsun, korkuyorsun. Hem de o sargı pembe. O sargı pembe olamaz. Yani kan o. Onu anlıyorsun falan. Yani böyle tek bir saniyede bir sürü e, karşındaki adamın başına gelmiş, dolayısıyla senin de gelebilecek korkunç şeyi sana hemen anlatıyor o görüntü. Bir de adam iri olduğu için bir noktada o paltoyu giydikten sonra daha iri yarı gözükmeye başladı ve daha korkunç bir hal aldı. Sadece bu kadar basit iki trikle bir baş karakteri gerçekten korkutucu hale getirebiliyorsun. Ve filmin afişine baktığın zaman, afişinde de o var ya filmin. Afişine baktığın zaman olduğundan çok daha korkunç bir film olduğunu düşünüyorsun ve iyice meraklanıp açıp filmi izliyorsun. Bunlar da bence çok başarılı.
Düşük bütçeli çok zekice, e, temiz. Yani şöyle söyleyeyim. Şov yapmaya da çalışmamış. Şov yapayım, akıl oyunları yapayım abi falan.
Evet evet öyle şeyler yok.
Hani böyle e, Amerika'da Christopher Nolan bu işi yaptığı zaman iyi yapıyor. Ama ay, biz de yapacağız falan deyip sizin yapacağınız
Tek klişe bir biraz şeydi. Takvimi ters çevirdi, duvara yapıştırdı, sonra o üstüne çizgi çekti ya. O mesela çoğunda var.
Aha.
Hemen bir o çizgi çekme davası.
Katlayıp şey yapması lazımdı. Aradan kalem sokması lazımdı.
Tamam o, o, o kadar da dandik bir klişe değil ama hemen böyle çizerek bir şeyleri gösteren. Çizdi de bir şey olsa şöyle bir şey çiziyor yani.
Hmm. Evet evet.
O biraz klişe gibiydi ama o kadar da olur.
Yok, klişe çok şey var canım ya. Klişe şey mesela kötü adamın sonra kendisi çıkması aslında çok klişe.
Hmm.
Ama e, şeylere ben çok gıcık oluyorum. Amerikalılar bu tarz böyle abi meğer kendisiymiş falan tarzı şeyleri yapmaya çok çalışıyorlar. Ayarında yapamadıklarında da, ki ayarındaki filmler işte Fight Club bir örnek. Ki o zaman yolculuğu değil, akıl hastalığı. Ya da Nolan'ın filmleri. Ya bu adamlar böyle ayarında twist yapmayı biliyor. Yani Amerika'da son yıllarda bir son on senede bir trend gelişti. Her elime top, ayağıma top geldikçe eleştiriyorum. Bütün filmi twist'e bağlama. Mesela
Niye öyle bir şey çıktı ortaya?
yani herhalde salonlara giden gencolar WhatsApp'tan gözünü kaldırsın diye böyle sürekli bir bir şey olsun. Yani mesela bak bu filmin en çok takdir ettiğim yeri şu. Filmin daha ortasında maskeli adamın bizim adam olduğunu anlıyorsun. Aa diyorsun lan adam kötü adam kendisiymiş. Sonra diyorsun ki lan buna bir araba çarpmıştı. O da mı kendisi acaba? Aa evet o da, o da kendisi. Evet zaten yani film çok da şey yapmıyor. Acaba kim falan. Böyle Film çok da şey denemiyor yani. Biraz neden ve sonucu gösteriyor sana sadece. Ama Allah bilir böyle işte bunu bir Amerikalı yönetmen, Amerikalı senarist Hollywood'dan çıkmış olsa çok kritik bir anda o böyle sargılı adam yüzünü açıp yavaş yavaş ana karakter olduğu ortaya çıkıp böyle abi ana karakter kötü kendisiymiş abi.
Ha.
Bururiri bururiri böyle, anladın mı? <laughs> Aptal aptal. Ha bravo. Çok büyük olay yaptınız gerçekten. Predestination diye bir tane film var. Predestination bir tane internet meminden ortaya çıkmış bir şey. İşte pre, bir internet memi vardı. iki binli senelerde yazılmış, copy pasta forumlarında çok paylaşıldı zamanında. İşte bir zaman yolcusu bilmem nereye giriyormuş. Zor bir soru soruyor. Nasıl olabilir diyor. İşte ortaya çıkıyor ki annesi de kendisiymiş, babası da kendisiymiş, kendisi de kendisiymiş gibi saçma bir loop çıkıyor ortaya.
Şşş, kediler.
Dur geliyor.
Affedersiniz. İyi miyiz?
İyiyiz, iyiyiz. Öyle bir tane internet mimi var, tamam mı? Bu internet mimini alıp iki saatlik filme çeviriyorlar. Yani. Ve böyle uzun uzun sanki bir Vanilla Sky gibi, bir bilmem ne gibi.
Niye konuları mı bitti? Yaratıcılıkları mı bitti? Nedir yani?
Hayır bir de şeye çok tırt, ben deli oluyorum yani.
Kısa yoldan köşe dönmeci kafalar mı?
Kısa yoldan köşe dönmece. Yani böyle zannettiler ki akıllıca bir senaryo bu ya kardeşim.
Hmm.
Ve bunu iki saat anlattın sonra kısa hikaye olduğu zaman, çünkü kısa hikaye için böyle şey olsun. Ha okey. Çünkü altı dakikalık bir şey okudum ve ilginçti demek var. Bir de iki saat böyle filmi izliyorsun çıka çıka. E, meğer işte geçmişe gitmiş, cinsiyet şeyi çevirmiş ama hafızasını kaybedince sonra kendisinin erkek versiyonuyla karşılaşınca öyle olmuş ama çocuğu da ne yapacağını bilemeyince oraya bırakmış, çocuk büyüyünce adamı falan.
Hmm.
Böyle ne yani ne ne anlattın ki? Yani karakter mi gelişti? Yo işte böyle de bir olay ola geldi falan gibi saçma sapan bir durum. Ve bütün olay hikaye şeyin üstüne kurulmuş. Aman abi kendisiymiş abi falan. Ya tamam da kardeşim. İşte halbuki Timos Crimos'a baktığında çok basit bir şey var yani.
Los Cronocrímenes.
Heh. Karakter gelişimi var. Bir kalbi var hikayenin yani. Bu adam boş bir heriften kıçımı kurtarmaya çalışıyorum bir herife dönüşüp sonra kıçımı kurtarmaya çalışıyorum bir heriften ya abi ne yapsam kıçımı kurtaramayacağım deyip vazgeçmiş bir adama dönüşüp sonra vazgeçtikten sonra karısının hala hayatta olduğunu fark ettikten sonra bu sefer son derece kararlılıkla bisikletçi kızı öldürmeye karar verebilen bir adama dönüşüyor. Bu bir gelişim ve değişimdir yani. Böyle bilmiyorum, zaman yolculuğu hikayelerini ben çok severim. Ya böyle harbiden bir zaman yolculuğu öyküsünü kötü yapacağım. Avengers Endgame'deki gibi. Şöyle olacaksın yani. Ya zaman falan diyeceksin. Okey hani Tamam, anladın mı? Oradaki çünkü ucuzluğu ben şey buluyorum, samimi buluyorum. Biz yapamadık abi. Keyfini çıkarın diyor adam. Okey diyorsun, geçiyorsun. Yok kendini ciddiye almaya çalışıyorsan da doğru düzgün bir şey anlatmıyorsan bütün filmi sadece abi bu filmde zaman yolculuğu var. E işte <laughs> falan. Ya bu altına arkasına bir şey koyamamalar beni o kadar sıkıyor ki. Bu film halbuki işte dediğim gibi düzgün senaryo, iki tane bir tane aktör aslında. Yani aslında koca adamın üstünden dönüyor bütün film yani tek adamın. Ee, tertemiz net bir film aslında. Böyle bir bu vesileyle
Adam nasıl vasıfsızın tekiydi ya.
ha, tabii.
Ne neydi ne oldu? Olmak zorunda kaldı.
Yani herhalde çok hızlıca çok kısa zaman içerisinde çok travma geçiriyor herif aslında. Yani bir sürü kayıp yaşıyor.
Bence şey dikkatsiz yaşayan adamlardan bak böyle bir sürü şey de so- sana sorgulatıyor.
Ha, tabii.
Dikkatsiz yaşayan insanlardan yani. Ya tamam işte yaşıyorum, çalışıyorum, paramı kazanıyorum, hayatımı idame ettiriyorum, yeter ya deyip böyle başka da hiçbir şeyi bilerek umursamayan insanlar olur ama böyle aynı zamanda şey de olurlar. O boş vermişlikleri, o hiçbir şeyle ilgilenmemişlikleri, nasıl diyeyim, onların kendilerini keşfetmemeli, keşfetmelerini de engeller. Böyle her şeyi bir elinin ucuyla, elinin yo- şeyiyle yapar, batırır.
Tabii tabii. Şey edilgen bir herif yani ilk başta.
Ha, yani tam öyle bir karakterken
Ormana gideyim gittim. Ah bıçaklandım kaçayım. Aman şeye girdim. Abi tüpe gir tüpe gireyim. Hani böyle başta herif non, non character yani aslında, anladın mı?
hem, hem de biraz da aptal.
Karısı tahta al gelmiş. Tahta almış getirmiş yani.
Yani adamın biri şimdi şeyden kaçıyorsun, seni kovalayan bir adam var, ondan kaçıyorsun, tuhaf bir yere gidiyorsun. Adam biri diyor ki bak şu, şu tüpün içine gir, kurtulursun. Sen de böyle mal gibi yaşayan bir insansın demek ki. Ha okey diyorsun, içine giriyorsun filan.
Hmm.
Su dolu bir şeyin içine giriyorsun. Kaf kapana, kafana kapak kapatıyorlar. Yani onu bile sorgulamıyorsun orada falan.
Edilgen, edilgen bir heriften etken bir herife dönüşüyor aslında. Yani ikinci, ikinci turunda bunu panik içerisinde yapmaya çalışıyor. Üçüncü turunda artık çok soğukkanlılıkla yapıyor. O değişim de çok ilginç bir değişim. Bana bana dediğim gibi. Ya çok da aslında bu film üzerine konuşamıyorum. Basit de bir senaryosu olduğu için izlemek lazım yani.
Evet evet ama böyle küçük bir takım şeyler çok hoş.
Hmm.
Peki önümüzdeki hafta ne izliyoruz Sayın Sungur? Coherence izleyelim mi? İsteyeni çok Coherence'ın.
Evet, Coherence izleyelim. Hı hı.
Coherence izleyelim, tamam. Coherence izliyoruz önümüzdeki hafta.
Coherence diye yazılıyor arkadaşlar.
Ee, şey senesini hatırlamıyorum şu anda. Ee, link olarak paylaşır Sungur Bey aşağıda. Coherence, evet.
<coughs> Peki.
Olimpik için bekliyordu.
Sevgili altı altı YouTube kanalımızda izleyenler, bir sonraki hafta ya da birkaç sonraki hafta artık bakacağız ona, bu aralar biraz seyrek geliyor.
Önümüzdeki hafta inşallah.
E, Coherence filmiyle sizlerle beraber olacağız. Coherence diye yazılıyor.
<laughs> Niye bunu söyleyip duruyorsun?
<laughs> Los Timos Crimenos'tan daha iyi. <laughs> Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.